Kara bahtın açık olmasın. Şans denen şey seni bulmasın. Mezarda bile huzurun kalmasın. Benim günahım yerde kalmasın. Kimsesiz mektuplar gibi arşive kalkasın. Yıllanmış şarap gibi depolara konasın. Kovanı yarılmış arıdan beter olasın. Benim günahım yakanı bırakmasın. Hastalıklar yakana yapışsın. Bin bir zehir kanına karışsın. Azrail seni öldürmek için yarışsın. Benim günahım seni bulsun. Saçın uzun olsun, aklın kısa. Kıyamet kopup dünya yıkılsa, İnsanoğlu mahşerde buluşsa, cennete giremeyesin, ateşte yanasın. Dostlarım vasiyetimde orada olsun. Bu beddua bizzat sana okunsun. İnşallah deryasız doğru yolu bulursun. Kabri başında ağladığım zaman.